Merhaba. Bugün sizlerle hem eski bir eşyayı nasıl yeniden hayata döndürdüğümü hem de onun bana çağrıştırdığı bir hikayeyi paylaşmak istiyorum. Bit pazarında bu çantayı ilk gördüğümde yalnızca bir eşya değil, bir zamanlar sahip olduğu anılarla dolu bir dünyaya açılan bir kapı gibi hissettim. Bazen en güzel hikayeler bir köşede unutulmuş eski eşyalardan çıkar. Bu çantayı ilk gördüğümde kumaşı kirlenmiş, bazı yerleri bozulmuş ama bir şekilde beni kendine çekmişti. Üstelik nostaljik bir havası vardı. Belki yıllar önce başka birinin anılarına eşlik etmişti. Bu yüzden onu alıp eve getirdim. İlk işim çantanın her detayını incelemek oldu. Kumaşının bazı yerleri kirlenmişti, bazı yerleri kopmuş ve iç astarı deforme olmuştu. Tamir sürecine çantanın üst kısmını yapıştırarak başladım. İç kısmına tutkal sürüp spatula yardımıyla tutkalı iyice yaydım ve yapıştırdım. Ayrıca bu kısımları güzelce temizledim. Çantanın iç kısmı ise en çok vakit alan yerdi. Ama çantanın orijinal havasını bozmadan yenilemeyi başardım. Sonuç gerçekten çok hoş oldu. Hem kullanışlı hem de eşsiz bir parça çıktı. Söylediğim gibi bu çantayı ilk gördüğümde yalnızca bir eşya değil, bir zamanlar sahip olduğu anılarla dolu bir dünyaya açılan bir kapı gibi hissettim. Kim bilir, belki de bir zamanlar genç bir kadının hayatına eşlik etmişti. Gözümde hemen bir hikaye canlandı. Çantanın sahibi belki bin dokuz yüz ellilerde Beyoğlu'nun arka sokaklarında küçük bir apartman dairesinde yaşıyordu. Her sabah çantasını açar, küçük aynasına bakarak rujunu sürer, sonra da hayata gülümseyerek adım atardı. Belki o kadın balerin olmayı hayal ediyordu. Çantasını küçük bir bavula koyup trenle bu şehre taşınmıştı. Çantanın içindeki aynada sadece kendini değil hayallerini de görürdü. Onun için bu çanta yalnızca bir makyaj çantası değil, geleceğe açılan bir kapıydı. Yıllar geçti, o kadın belki hayallerine ulaştı, belki de ulaşamadı. Ama bu çanta hep onunla kaldı. Yaşadığı anıların sessiz tanığı oldu ve bir gün bir köşede unutulup bir bit pazarına düştü. Tam orada onun geçmişini bilmeden ama bir şekilde hissederek bu çantayı ben buldum. Benim için bu çanta geçmişin hatırlanması gereken bir parçası oldu. Onu tamir ederken her parçasında o kadının hikayesini yeniden hayal ettim. Çantanın kirlenmiş kumaşı belki de yaşanmışlıkların bir iziydi. Onu atmak yerine yeniden hayat vermek bir dönemin anılarını onurlandırmak gibi hissettirdi. Şimdi bu çanta yeni bir hayata sahip. Geçmişi unutmadan ama geleceğe umutla bakarak yeniden kullanıma hazır. Belki de artık yeni bir hikaye yazılacak ve şimdiki sahibiyle yeni anılara tanıklık edecek.
Bu video eski eşyaları değerlendirmenin ve onlara ikinci bir şans vermenin ne kadar güzel bir şey olduğunu göstermeyi amaçlıyor. Umarım bu video sizlere de ilham olur.